Merhaba arkadaşlar. Kaç video dedi, hatta kaç haftadır video demediği için sizden özür diliyorum. Niye video demiyor? Çünkü oruç şu bu derken videolar akıyor. Ama bayramdan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatta size şöyle söyleyeyim. Her yerde antrenman yapabilirsiniz. Videoyu diyerek sokağa çıkıp antrenmanlar edeceğiz. Her şey bayramdan sonra daha güzel olacak. Takipte kalın. Görüşürüz. Hop.